Herkese merhaba. Size harika bir eğitim programıyla geldim. Ney? Çok istiyorsunuz. Ee, uzun zamandır söylüyorsunuz. Ben de uzun zamandır aklımdaydı. Bu Merkür Retrosu'nun son bulmasını istedim ve an itibariyle Merkür de zaten düz pozisyona geçti ve ben de sizlere bu büyük eğitim için haber veriyorum. Ne diyeceksiniz? Tabii ki bu ne diyeceksiniz? Tabii ki ne olabilir? Asteroid eğitimimiz başlıyor olacak. Asteroidleri çok seviyorum. Onları okumayı, onları dile getirmeyi, onların anlamını çözmeyi çok seviyorum. Ve bu işte de gerçekten çok başarılı olduğumu düşünüyorum. Ve söylüyorsunuz da tek bana kalmış bir şey değil. Geri dönüşlerini alıyorum. Size asteroidleri okumayı öğretiyor olacağım. Bu çok güzel bir e, eğitim benim için. Ben bunu daha önce de vermiştim. Bu ikincisi olacak. E, bu e, asteroidlere çok meraklı olanlarınız var. Daha derini görmek isteyenleriniz var. Onlar için bu eğitimi açıyorum. Bana soracak olursanız bu ne diye. Şimdi asteroidler ne biliyor musunuz? Daha derini, daha geri planda olanları görmek, dile getirmek, görünmeyeni görmek. Şöyle bir örnek vereceğim. Tabii ki isim vermeyeceğim. Uzun zaman önce, bundan bir buçuk, iki yıl önce bir danışmanlıkta birine dedim ki Merkür'ü yengeçti ama kişi çok öfkeli, çok stresli, böyle içinde o öfkeyi yaşıyor. Bazen patlama noktasına kadar geliyor. Açıları da gayet güzeldi. Şimdi bir Merkür yengeçe çok sinirli diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ama ona şunu demiştim. Yanındaki Shiva ile birlikte tam partil bir şekilde kavuşum halindelerdi. Ve ben dedim ki içinde öyle bir öfke var ki bu ailene karşı, çocuklarına karşı, bulunduğun ortama karşı ve bunu dile getirmekte bazen zorlanıyorsun. Ama öfken de açığa çıktığı zaman kimse senin bu şekilde davranman gerektiğini, nasıl yaptı, bunu nasıl bu şekilde davranıyor gerektiği konusunda hep bir onların kafasında soru işaretleri vardı. Ve ona bunu söylediğimde gerçekten çok şaşırmıştı. Zaten o da bu eğitimin geçen işte daha önceki verdiğim eğitimde o da vardı ve o bunları çok iyi öğrendi. Ne demek istediğimi o anladı. Size de buradan küçük bir örnek olsun diye bunu söylüyorum. Çünkü bu çok kıymetli bir eğitim. Görünmeyenin arkasındaki gizemi çözmek için bizler asteroidleri okuyoruz ve biz onlar da bize nokta atışlı bir şekilde e, dile getiriyor, söylüyor ve biz de onların dilini e, sizlere aktarıyoruz. Haritalarınızda bunları görüyorsunuz. İşte ben size bunu okumayı öğreteceğim. Çok kıymetli bir eğitim. Hepinizi bekliyorum. Bu işe sevdalı olanlar, daha derini görmek isteyenler, o gizemi çözmek isteyenler benimle iletişime geçebilirler.
Hepinizi bekliyorum. Büyük bir heyecanla bekliyorum. Çünkü ben asteroidleri çok seviyorum. Görünmeyenin arkasındaki o perde var ya, beni hem heyecanlandırıyor hem de o gizemi çözmek ve karşı tarafı şaşırtmak beni çok mutlu ediyor. Hem de karşı tarafta da farkındalık yaratıyor bu durum. Onun için e, gerçekten bu işi önemseyen ve asteroidleri öğrenmek isteyen ve yorum yapmak isteyenler bana özelden ulaşabilirler. E, size buradan bu eğitim hakkında bilgi vermek istedim. Herkese eğitimime bekliyorum. Büyük bir heyecanla başlıyor olacağız. Ee, buradan haber vermek istedim. Beni dinlediğiniz için, yanımda olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin gününün güzel geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler.